Merhabalar, geldik yine bir indirim dönemine. Cüzdanlarımız boşalacak. Fakat bu sefer bedava oyunlar da veriliyor. İlk olarak ondan başlayayım. Ee, Epic Games Store'dan ee, şuradan göstereyim size. Bugünden itibaren, yani dün on yedi Aralık on dokuz sıfır sıfırdan itibaren Epic Games Store on beş gün boyunca her gün bir bedava oyun dağıtıyor. İlk olarak da Cities Skylines'la başladılar. Ee, şimdi hemen ücretsiz olarak edinebilirsiniz oyunu. Bir sonraki günde, şu an tarih on sekiz Aralık sıfır iki otuz iki, on altı saat yirmi yedi dakika sonra bir sonraki oyunda belli olacak. Şimdi geçelim indirimlerimize. İndirimden önce şundan bahsetmek istiyorum. Bileniniz vardır, Epic Games Store bir kupon veriyor herkese. Her satın alımınızda altmış liralık bir kupon veriyor. Fakat bu altmış liralık kuponu şöyle kullanabiliyorsunuz. Bu kupon yetmiş dokuz virgül doksan dokuz T L ve üstü oyunlarda geçerli. Ve bildiğiniz üzere Epic Games Store'da bir sepet bulunmuyor. Yani bir altmış liralık oyun alayım, bir yirmi liralık oyun alayım. Böyle seksen yapıp ikisini birden yirmi alayım gibi bir şey yok. Eğer ki bu kuponu kullanmak istiyorsanız eğer, oyun en az seksen lira olmak zorunda. İlk olarak çok yeni, taptaze bir oyunla başlamak istiyorum. Bu oyunda aslında bir indirim yok. Oyun Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. iki yüz elli liradan satışa çıktı bildiğimiz üzere bilgisayardan, iki yüz kırk dokuz liradan daha doğrusu. Ee, eğer ki kuponu kullanırsanız altmış lira daha ucuza alabiliyorsunuz. Ee, yani yüz doksan dokuz, pardon yüz seksen dokuz liraya satın alabilirsiniz. Yine yeni bir oyunla devam etmek istedim. Assassin's Creed Valhalla. Ee, iki yüz altmış dokuz T L'den satışa çıkmıştı. yüzde on yedi indirimle iki yüz yirmi üç virgül yirmi yedi liraya düşüyor. Eğer ki kupon kullanırsanız yüz altmış üç virgül yirmi yedi liraya kadar düşüyor. İsterseniz Gold Edition veya Ultimate Edition'da alabilirsiniz ama yine bayağı pahalıya geliyor aslında. O yüzden Standard Edition'ı almanızı öneririm. yüz altmış üç virgül yirmi yedi liraya gayet iyi bir fiyat. Eğer ki derseniz ki ben Valhalla'yı oynamadan önce bir Assassin's Creed Odyssey oynayayım, daha oynamadım. Yani daha pahalı, yani yüz altmış üç lira da biraz pahalı. Pahalıya pahalı şimdi, doğru, bu dönemde verilecek bir para değil pek. Assassin's Creed Odyssey seksen liraya düşmüş iki yüz altmış dokuz liradan. Fakat Standard Edition al-, almanızı önermiyorum. Deluxe Edition alın, onun yerine birkaç D L C ile birlikte geliyor. Deluxe Edition'da üç yüz otuz beş liradan seksen üç virgül yetmiş beş liraya düştü. Kuponla birlikte Standard Edition yirmi virgül yetmişe, Deluxe Edition'da yirmi üç virgül yetmiş beşe, yirmi üç virgül yetmiş beşe Deluxe Edition'ı kesinlikle ve kesinlikle kaçırılmayacak bir fiyat. Sanırsam bahar indirimlerinde de yaklaşık bu fiyata düşmüştü Assassin's Creed Odyssey. Eğer ki o zaman kaçırdıysanız şimdi kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum.
Evet, yine bir Ubisoft oyunuyla devam edelim. Immortals Fenyx Rising on beş gün önce çıkmış tam tamına. Ee, bu oyun şöyle anlatayım. Assassin's Creed Odyssey'in yapımcı stüdyosu tarafından yapıldı. Ee, Zelda Breath of the Wild'a çok çok benziyor. Ee, Yunan mitolojisinin konu alan açık dünya, macera, puzzle, keşif öğelerinin çok üst düzey, çok ön planda olduğu bir oyun. Çok merak ettiğim bir oyun. Çünkü Zelda Breath of the Wild'ı bayağı beğenmiştim. Bu sene bayağı en sevdiğim oyun, en sevdiğim ikinci oyun olabilir. Şu an çıktığında iki yüz yetmiş lira gibi fiyatı satışa çıkmış. yüz otuz üç indirimde yüz seksen liraya düşüyor. Eğer ki satın almak isterseniz yüz yirmi virgül yirmi üç T L'ye satın alabilirsiniz. Fiyatına muhtemelen değer ama siz yine de kendiniz karar verin. Gelelim bayağı tartışmalara konu olan oyuna. Watch Dogs Legion. Yine bir Ubisoft oyunuyla devam etmek istedim. Oyunda, bu oyunda çıkalı yaklaşık iki ay, bir buçuk ay oluyor. Aksiyon, açık dünya öğelerinin olduğu. Sözde biraz da R P G öğelerinin olacağı ama onların çıkartılmasıyla birlikte pek rol yapma oyunu olduğundan bahsedemeyiz. Ee, oyunda tek bir ana karakter yok. Bütün N P C'leri, yani sokakta gördüğünüz herkesi siz takımınıza dahil edebilirsiniz. Fakat bu çeşitliliği kullanmamışlar nedense. Ee, bu yüzden bu potansiyeli harcamışlar daha doğrusu. Bu yüzden pek de bir önerebileceğim bir oyun olmayacak. Detaylıca konuşmak istemiyorum, üstünden geçmek istemiyorum. Ama yine de almak istiyorsanız ben bir Londra'ya gezeyim, iki açık dünya göreyim. İşte bir R T X kartım var. Onlarla bir işte Art Ray Tracing'i açayım, bir şov yapayım demek istiyorsanız yüz seksen virgül yirmi üç liraymış. Kuponla birlikte yüz yirmi virgül yirmi üç liraya sahip olabilirsiniz. Medieval Dynasty da Epic Games'e dün eklenmiş. Yani hatta birkaç saat önce bile eklenmiş olabilir. Çok yeni eklenmiş bir oyun kısacası. seksen dokuz T L'den satışa sunulmuş. Zaten direkt aldım yani bu kupon olayını da görünce. Benim de merak ettiğim bir oyundu. Orta çağda geçen rol yapma öğelerinin olduğu, işte köyünüzü inşa ettiğiniz, hayatta kalmaya çalıştığınız, avlandığınız, crafting öğelerinin olduğu vesaire. Çok hoş gözüme çok hoş gözüken bir oyundu. Hani seksen dokuz liraya bile düşünürken yirmi dokuz liraya bulunca kuponla birlikte kaçırmadım. yirmi dokuz liraya indi, haberiniz olsun. Gayet güzel bir oyun. Gel gelelim bir sonraki oyunumuza, Star Wars Squadrons. Star Wars Squadrons çok oyunculu, yani multiplayer odaklı bir uzay gemisi savaşı oyunu. Siz bu uzay gemisini yönetiyorsunuz, bir pilotsunuz. Ee, oyunda bir single player mod da var. Hani benim açıkçası çok ilgimi çekmiyor fakat mutlaka özellikle Star Wars fanlarında mutlaka ilgisini çeken vardır böyle uzay gemisi savaşları vesaire.
Ee, oyun iki yüz seksen liradan satışa sunulmuştu. yüz altmış sekiz liraya inmiş. Kuponla birlikte siz yüz sekiz liraya, yüz yedi virgül doksan dokuz liraya alabilirsiniz. Gelelim bir sonraki Star Wars oyunumuza. Ee, geçen sene çıkmış bir oyun. Star Wars Jedi Fallen Order. Third person aksiyon. Ee, Soulsborne vari, Metroidvania öğelerini bulunduran bir oyun. Gayet güzel, gayet keyifli. Ee, ufak hani çok saçma şeyleri de olan, böyle boss savaşlarında tek atabildiğiniz gibi saçma sapan şeylerin de olduğu bir oyun. O yüzden hani çok da Soulsborne demek istemiyorum ama keyifli bir oyundu. Ee, bakalım. yüz elli dokuz virgül altmış liradan, dört yüz liradan, pardon, dört yüz liradan yüz elli dokuz virgül altmış liraya inmiş. Eğer ki kuponu kullanırsanız doksan dokuz virgül altmış liraya satın alabiliyorsunuz. E A Play'de de mevcut şu an. İsterseniz Steam'de bir aylık ödeyip yirmi dokuz liraya direkt olarak bir içinde bitirebilirsiniz. Veya Game Pass'e çıkmasını da bekleyebilirsiniz. Game Pass'e de gelecek çünkü. Ama satın almak istiyorsanız eğer doksan dokuz liraya gayet makul diyebilirim. Crysis Remastered tamı tamına sınırlı olan bir oyun fiyat konusunda seksen virgül otuz altı otuz dokuz liraya düşmüş. Daha yeni çıkan bir oyun. Ee, ilk oyunun üstüne çok bir şey, çok bir gelişim koymuyor gibi gördüm. Yani çok bir fark olmadığını gördüm. Eğer ilk oyunu oynadıysanız yani pek almanızı önermem ama ilk oyunu oynamadıysanız da yirmi lira, kuponla birlikte yirmi lira hiçbir şey öneririm. Mortal Shell aksiyon rol yapma oyunu. Aa, biraz da Soulsborne gibi gözüküyor bana. Çok da bir bilgim yok as-, açıkçası bu oyun hakkında. Ben de merak ettiğim için hani bu listeye aldım. Ee, kuponla birlikte yirmi üç virgül otuz liraya düşüyor. Hmm, belki ileride fikrimi sunduğum başka bir video gelebilir bu oyunla alakalı. Şu an pek bir fikrim yok. Death Stranding, Kojima Productions'ın yaptığı Hideo Kojima'nın bir oyunu bildiğiniz üzere. Oyun dünyasını bayağı ikiye ayırmıştı. Ee, eğer oynamak istiyorsanız şu an yüz doksan dokuz virgül elli liraya inmiş. üç yüz doksan dokuz liradan kuponla birlikte yüz otuz dokuz virgül elli liraya düşüyor. Evet, gelelim G T A beşe. Biliyorum daha önce bedavaya verilen bir oyundu. Fakat belki kaçırmışsınızdır. Belki de hesabınızı unuttunuz vesaire. Eğer ki yeniden almak istiyorsanız şu an kuponla birlikte seksen dört virgül elli liradan yirmi dört virgül elli liraya düşüyor. Football Manager serisi manyakları için vazgeçilmez bir oyun oldu. Yani şu seneye kadar hep öyle oldu. Ben de neredeyse bayağıdır iki bin on ikiden beri neredeyse her oyunu satın aldım. Aa, Football Manager iki bin yirmi birde iki yüz yirmi beş liradan satışa çıkmıştı sanırsam erken yaşımda. Şu an iki yüz elli lira. Aa, eğer ki almak isterseniz kuponla birlikte yüz doksan liraya düşüyor. Şu an kadarki en düşük fiyatı oldu bu.
Ghost Runner bir kılıçla oynadığınız bir F P S, aksiyon, cyberpunk temasının bulunduğu, parkur öğelerinin bulunduğu F P S aksiyon oyunu kısaca. Videoda da gördüğünüz gibi. yüz altmış dokuz liradan yüz yirmi altı virgül yetmiş beş liraya inmiş. altmış altı virgül yetmiş beş liraya satın alabilirsiniz. Mafia Definitive Edition, Mafia birin, Mafia birin remake'i. iki üç ay önce çıktı sanırsam. iki yüz elli dokuz liradan yüz doksan dört virgül yirmi beş liraya inmiş. yüz otuz dört virgül yirmi beş liraya iniyor kuponla birlikte. Eğer ki almak isterseniz şu ana kadarki en uygun fiyatı bu ama daha da iner mi bilmiyorum. Muhtemelen birkaç aya daha da iner. Kuponla birlikte daha da ucuza gelir. Meraklıları için Tony Hawk's Pro Skater bir ve ikinin remake'i iki yüz seksen sekiz liradan iki yüz on altı liraya inmiş. Kuponla birlikte yüz elli altı liraya satın alabilirsiniz. Meraklılarına duyurulur. Destroy All Humans eski bir oyunun, yani Destroy All Humans eski oyunun remake'i. İncelemelerini vesaire bayağı bir okudum ettim. Mizahının vesaire çok iyi olduğunu söylüyorlar. Oynanış çeşitliliğinin de çok iyi olduğunu söylüyorlar. O yüzden de merak ettiğim bir oyun. Fakat pahalı bir, gelen bir oyundu hani. Fakat şu an seksen dokuz virgül on liraymış ve kuponla birlikte yirmi dokuz virgül on liraya denk geliyor. Alıp oynamayı düşünüyorum. Belki bir videoda yapabilirim bu oyunla ilgili. Desperados üç videodan da gördüğünüz gibi Commandos tarzı bir strateji oyunu. Eğer meraklısıysanız kaçırmayın derim. Çünkü iki yüz on sekiz virgül yetmiş beş liradan yüzde elli indirimle yüz dokuz virgül otuz yedi liraya inmiş. Kuponla birlikte ise kırk dokuz virgül otuz yedi liraya satın alabilirsiniz bu oyunu. Eğer hala oynamadıysanız Red Dead Redemption ikide yine güzel bir indirime girmiş. Daha önce de bu fiyatları inmişti gerçi ama eğer ki hala da satın almadıysanız ve almayı düşünüyorsanız yüz kırk virgül otuz üç liraya satın alabiliyorsunuz şu an kuponla birlikte. Ultimate Edition'ı satın almak isterseniz de iki yüz dokuz virgül kırk liraya satın alabiliyorsunuz. Borderlands serisi benim her zaman çok sevdiğim bir seriydi. Borderlands üçü de satın alıp oynamak istiyordum ama çok pahalıydı. Yani üç yüz dokuz lira gibi fiyatı çıkmıştı. Böyle bir oyunda para vermek istemiştim. Yani bu kadar para vermek istememiştim. yüz bir virgül doksan yedi liraya kadar inmiş. yüzde altmış yedi indirimle. Eğer ki kupon kullanırsanız kırk, kırk bir virgül doksan yedi liraya kadar iniyor. Belki yani bu kadar indirdiklerini ben şundan dolayı düşünüyorum. Bir ihtimal bedava verecek olabilirler. <clears throat> Bu yüzden belki bu kadar düşük bir fiyata indirmişlerdir. O yüzden biraz da beklemekte fayda var açıkçası. Çünkü bedavaya verebilirler yani.
Journey, yani bu listede kupon kullanmadım galiba tek oyun. on iki virgül otuz beş liraymış on dokuz liradan. Journey co-op mekaniklerinin olduğu, sanat tasarımıyla, grafikleriyle, renkleriyle, renk paletiyle daha doğrusu benim çok çok hoşuma giden bir oyundu. Herkesin deneyimlemesi gereken bir oyun. Mutlaka oynayın derim yani. Evet, geldik yirmi iki oyunluk bu listemizin son oyununa, Metro Exodus'a. Metro Exodus açık dünyada, böyle küçük bir açık dünyası olan aksiyon, F P S, korku, hayatta kalma öğelerinin olduğu güzel mi güzel. Benim çok sevdiğim bir oyundu kendisi. iki yüz kırk dokuz liradan doksan dokuz virgül altmış liraya inmiş. Ee, kuponla birlikte otuz dokuz virgül altmış liraya satın alabilirsiniz. Gold Edition'da almak isterseniz eğer <coughs> yaklaşık ne kadara denk geliyor? Evet, matematiğim buraya kadarmış. altmış sekiz, altmış sekiz virgül seksen altı liraya denk geliyor. altmış sekiz virgül seksen altı liraya Gold Edition'da alabilirsiniz D L C'lerle birlikte. Evet. Ee, indirim videom bu kadardı. Ee, şunları hatırlatmakta fayda var. Buradaki eski çıkmış ve fiyatı bayağı düşmüş olan mesela Assassin's Creed Odyssey bu listeye dahil değil ama Assassin's Creed Origins, belki fiyatından dolayı Crysis Remastered, Borderlands üç, Desperados üç, Metro Exodus gibi oyunlar bir ihtimal belki bedava verilebilir. O yüzden böyle eski çıkmış, bayağı fiyatı düşmüş oyunları beklemekte fayda var. yedi Ocak'a kadar sürecek bu indirimler. on beş gün boyunca da bedava oyun verecek her gün Epic Games Store. Ee, sizin de eğer benim gözümden kaçırdığım, sizin de önermek istediğiniz oyun varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Videodu, ya, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.